Recep, ne yapıyorsun?
Abi, Korzay abi ne yaptıysa hipnozun etkisinden hala çıkamadım.
Ne yaptı?
Sağ elin daha ağır, sol elin daha hafif. Kendiliğinden gerçekleşiyor şu an. Farkında mısın? Değil mi? Hissedebiliyorsun şu anda. Gayet iyi. Sağ elin ağır, sol elin daha hafif. Odaklanmayı sürdür. Gayet iyi. Sağ elin ağır, sol elin daha hafif. Şimdi aç gözlerini. Elini serbest bırak. Bu elini uzat. Elini yumruk yap. Böyle. Bak buraya. Olabildiğince sık kolunu. Bakmayı sürdür. Kolunun bir an için kilitlendiğini düşün. Kasıldığını ve kilitlendiğini düşün. Kasılmayı fark et kolundaki. Bükülmeyecek derecede kuvvetli bir şekilde kasılıyor. Fark ediyorsun değil mi? <laughs> Şu anda kolun artık bükülemez. Tamamen kilitleniyor. Tamam. Hissettiriyor kolunda. Artık serbest bırakabilirsin. Rahatla. Elini ver. Avucuma bak. Odaklan. Kapa gözünü. Rahat. Aynen. Rahat. Olabildiğince rahat. Elini alıyorum. Bu elin hafif yukarıya doğru çekilmeye başlıyor. Çünkü son derece hafif. Son derece hafif, daha fazla. Yukarıya doğru ittiriliyor. Ve ben kenara aldığımda daha fazla. Hafifleyerek yükseliyor. Hissediyorsun değil mi? Ne hissettiğini söyleyebilir misin?
Şu an ben bir şey yapmıyorum.
Kendiliğinden geçiyor.
Evet. Hocam IBAN'a kapatacağız mı?
<laughs> Değil mi? Bunu aslında anlaşmıştık öncesinde.
Şaka yapıyorum.
<laughs>
Cidden şu an kendim yapmıyorum hocam.
Bak aşağıya indirsen bile o kendiliğinden çekilecek yukarıya.
Aa.
Çok iyi.
Hocam YouTube'da dersleriniz var mı?
Tabii yok, hayır maalesef. Evet. Teşekkür ediyorum.